Arkadaşlar merhabalar. Yüzde problemlerinin 6.sını çözeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Yukarıda görsel anlatmış arkadaşlar. Herhangi bir bilgi yok. Fatih arama listesine eklediği 3 aracın eski ve yeni fiyatlarını yukarıdan aşağı doğru fiyatlar azalacak şekilde sıralamış ve yukarıdaki görüntüleri elde etmiştir. Bakın arkadaşlar, şurası önemli. Eski ve yeni fiyatları ne yapmış? Yukarıdan aşağı doğru fiyatları azalacak şekilde sıralamış. Bakalım. Eski fiyatlara bakıyorum. Şu sol taraf eski fiyatlar. Bakın azalmış mı? 540, 500, 480. Evet. Bakın bunlar da azalacak şekilde ne yapmış? Ayarlamış. Peki bizden ne istiyor? Tabii sağ taraf ayarlanmamış da biz ayarlayacağız onu. X, Y, Z sıralı üçlüsü aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor arkadaşlar. Şimdi X'e baktığımız zaman şu birinciler arkadaşlar X'i temsil ediyor. X hepsinde 10. Dolayısıyla X'in buradan 10 olacağı aşikar. Değil mi? X'in 10 olacağı aşikar. Tamam. Şimdi arkadaşlar mavi araca bakıyorum. Çünkü X mavi araçta var. Şimdi 500.000 TL'ymiş. %X indirimli arkadaşlar ne olacak? 500.000'in %50'si %10'u daha doğrusu 50.000 yapar. O zaman 50.000 indirim yaptığım takdirde burası 450.000 TL olmuş oluyor. Değil mi? Şimdi şuraya bakalım. Y'ye bakalım. Hatta bak şimdi burası 450.000 ya. 450.000. Bu şekilde ne olacak arkadaşlar? Bir azalma söz konusu olacak. Öyle değil mi? Şimdi dolayısıyla kırmızı araba ilk başta eski fiyatına baktığım zaman en pahalı araçmış. Ama yeni fiyatta en ucuz araç olmuş değil mi? Diğerlerine göre. Şimdi arkadaşlar dolayısıyla şuradaki Z'ye ben ne kadar fazla yüksek tutarsam o zaman şurası ne olacak arkadaşlar? En az olmuş olacak. Kırmızı aracın yeni fiyatı en uygun olmuş olacak. Dolayısıyla şıklara baktığımda Z'nin en fazla olması gerektiğini anlıyorum. Burada Z en fazla. Tamam, bu dursun arkadaşlar. Burada bakın değil. Burada en fazla. Burada değil. Bir de burada en fazla. Bunları bir deneyeceğiz. Şimdi A şıkkı olsa. Yani bakın şu X, şu Y, bu da Z arkadaşlar. Şimdi %5'lik bir indirim yapsam. Nerede? Y nerede var? Şurada var. Siyah araba. Siyah araba 480 bindi. Bak 480 bindi. %5 indirim yaptığım zaman ne olacak arkadaşlar? %95 olacak artık. Öyle değil mi? Evet. Şimdi Şunları birer tane sıfırı silecek olursam 48 ile 95'i bir çarpalım. Bakın 95 ile 48'i çarpalım şurada. 40, 72, 76 mı yapıyor? 4 kere 5 20, 36, 38, 0, 6, 15. Evet. Bakın bir de 10'a böleceğim ya, şuradaki sıfırda şunu götürüyorum. 456 oluyor. Bak 456. Şimdi hani yukarıdan aşağı doğru azalacaktı. Yukarısı 450. Dolayısıyla A şıkkını buradan elemiş oluyoruz. Tamam. A şıkkını eledik. Şimdi C'ye bakalım arkadaşlar. X'i zaten 10 olduğunu biliyoruz. Bakın Y 15. Şimdi arkadaşlar o zaman şurayı da bir silelim. Şurayı da bir silelim. 15 indirim yaptığım takdirde ne olacak? Hı? 85 olacak. Değil mi? 85 bölü 100 gelmiş olacak. Şimdi birer tane sıfırı götürdük. 85 ile arkadaşlar 48'i çarpalım. 40, 64, 68. 4 kere 5 20, 32, 34 oldu. 0, 8. Bakın bir tane sıfır da buradan gideceği için 408. Tamam, şu anda herhangi bir sıkıntı yok gibi duruyor. Şimdi şuna bakalım. %30. Z'ye %30. Z hangisiydi? Kırmızı araç. 540'a %30 indirim yaptığım zaman 70 olmayacak mı? Tamam. Bak iki tane sıfır buralardan gitti arkadaşlar. 54 ile de 7'yi çarptığım takdirde 28 elde var 2, 35, 37 mi yapıyor? 378 bin. Bak yukarıdan aşağı doğru azalmış oldu mu? Oldu. Değil mi? Dolayısıyla cevabımız C şıkkı gelmiş oluyor. Evet, 2'ye bakalım şimdi. GSM operatörünün tarifi verilmiş arkadaşlar. 60 dakikaya kadar her bir dakika için, bakın bu laflar önemli, her bir dakika için sabit bir ücret. Şimdi diğer öncüllere baktığım zaman yüzde ifadeleri işin içerisine girdiğinden dolayı arkadaşlar, o zaman bu her bir dakika için ilk 60 dakikada her bir dakika için sabit bir fiyat uygulaması yapalım. Yüzdesi de alınması kolay olsun diye her biri her bir dakikası 10x TL olsun. Tamam, 10x TL olsun. Şimdi 60 dakika konuşacak. Dolayısıyla ne kadar ödeme yapması gerekecek? 600x TL. Şimdi 61. dakikadan 120. dakikaya kadar olan her bir dakika için sabit ücrete %20 zam. Şimdi arkadaşlar bizim sabit ücretimiz 10x değil miydi? Buna ben %20 zam yaptığım zaman bu artık 12x TL olacak. 61'den 120. dakikaya kadar bir 60 dakika daha var. Dolayısıyla bunları çarptığım zaman da 720x TL olmuş olacak arkadaşlar.
İki öncülümüzü hallettik. 3'e bakalım. 120 dakikadan sonraki her bir dakika için 61 ile 120 dakika arasındaki her dakika için oluşan ücrete, o buydu, %25 zam. %25 dediğimiz arkadaşlar 1 bölü 4. 12'nin 4'te 1'i 3x yapar. 12x'e 3x zam ilave edersem ne olacak? 15x olmuş olacak. Peki böyle kaç dakika konuşacak? Onu da şuradan anlayacağız. Bakın toplamda 2 saat 10 dakika konuşmuş. 2 saat 10 dakika 130 dakika değil mi arkadaşlar? Evet. Zaten 60 dakikasını burada, 60 da burada, 120 dakikası konuştu. Geriye demek ki 10 dakika kaldı arkadaşlar. Onu da buraya yazdım. 15x ile 10'u çarptığım takdirde 150x TL olmuş oluyor. Demek ki toplamda ne kadar ödemiş arkadaşlar 2 saat 10 dakika için? 1300, 1470 mi? 1470x TL ödemiş. Bunun arkadaşlar karşılığı ne? Gerçek değeri 44,1 TL'ymiş arkadaşlar. Evet. Bakın birer tane sıfır götürecek olursam bu virgül buraya kayacak. 4,41 olacak. Değil mi artık? Kaç kere? 3 kere çarpsam oluyor mu? 21, 12, 14 oluyor. Demek ki arkadaşlar x'i buradan ne olacak? 2 tane virgül kaymış olduğundan dolayı 0,03 TL olarak bulmuş oluyorum. Peki benden ne istiyor? 40 dakika konuşan bir kişinin faturası. 40 dakika arkadaşlar şurada olacak, değil mi? Şurada olmuş olacak. Dolayısıyla her bir dakika sabit ücreti neydi? 10x TL değil miydi? 40 dakika için arkadaşlar ne kadar ödeyecek? 400x TL ödeyecek. Ben x'i de 0,03 buldum ya. 0,03. Bak buradaki iki tane 0 buradaki virgüllerden kurtarır. Dolayısıyla 4 çarpı 3 olur. 4 çarpı 3'ten de 12 TL olarak cevabımızı bulmuş oluruz. Tamam. B şıkkı. 3'e bakalım şimdi. Bir esnaf lokantasına gelen 10 kişilik gruptaki herkes sadece kıymalı pide yemiştir. Kıymalı pidenin de menüsü zaten arkadaşlar 20 TL'ymiş. Dolayısıyla 10 kişi var. 10 çarpı 20'den 200 TL olacak. Çünkü herkes kıymalı pide yiyecek ya. Evet. Şimdi ne diyor? Bir süre sonra aynı grup bu lokantaya tekrar gelmiş ve herkes birer lahmacun yemiştir. İlk geldiklerindeki ücretlerine %x oranında zam yapılmış ve ilk ödedikleri toplam hesaba göre x TL daha az hesap ödemişler arkadaşlar. Şimdi bunlar lahmacun yiyecek. Ne kadar zam yapılacak? %x'lik TL. İlk başta 10 liraydı. Artı sonra bu 10 liraya %x zam yapıldı. Bunları sadeleştirdiğim zaman 10 olacak. Yani 0,x 10,x TL olmuş olacak. Yeni lahmacunun fiyatı. Değil mi? Şimdi herkes arkadaşlar lahmacun mu yiyecek? Evet. Kaç kişi vardı? 10 kişi. Her birinin fiyatı 10,x olduğundan dolayı bakın bu 0 buradaki virgülü kurtarır. Dolayısıyla ne olacak? 10x olacak. Ama bunu şöyle anlamayın ha. 10 çarpı x demek değil bu.
10x 3 basamaklı bir sayı. Şimdi şöyle düşün. 10, 10,5 olsa ben bunu gitsem 10'la çarpsam bu kaç olacak? 105 olmayacak mı? 105 3 basamaklı sayı ya, burada da aynı onun gibi. Tamam. 10x olmuş olacak. Peki 10x ne olacak arkadaşlar bu şekilde ilk ödedikleri toplam hesaba göre. İlk ödedikleri toplam hesabı arkadaşlar kıymalı pide yediklerinde 200 TL olmayacak mıydı? Evet, buna göre x TL az ödeyeceklermiş. Şimdi bu 3 basamaklı sayı, bunu çözümlersem 100 artı x eşittir 200 eksi x olacak. 2x eşittir 100 olacak burada. X de ne olacak? 50 olacak arkadaşlar. Tamam. Buna göre diyor bu grubun lokantaya son gelişinde herkes birer lahmacun yerine birer Adana kebap yeseydi toplam kaç TL hesap gelirdi? Şimdi arkadaşlar sonraki gelmelerinde %x oranında zam yapılmıyor mu? Yapılıyor. Şimdi %x dediğimiz x'i de 50 olarak bulduk. %50 zam yapılıyor. Adana kebap yiyecekler. İlk geldiğimizdeki fiyat 25 TL'ydi. Sonraki geldiklerinde %50 zam yapıldı. 25'e %50 zam yaparsam 50'nin 25'in yarısı ne yapacak? 12,5. Yani 37,5 TL olacak. Bunlar toplamda arkadaşlar biz 10 kişi olduğunu biliyoruz. O zaman 10 kişi de ne yapacak? 37,5 ile 10'u çarparsam 375 TL olmuş olacak arkadaşlar. Doğru cevabımız D şıkkı. Geldik dördüncü ve son soruya. Şekil 1'de şarj kablosu ile birbirine bağlı olan ve şarj doluluk yüzdeleri verilen A taşınabilir şarj cihazının içindeki şarjın tamamı ile X tabletin kalan kısmı tam olarak doldurulabiliyor. Şimdi arkadaşlar bu A kısmının %1'lik kısmı ne olsun? A olsun. O zaman %15'lik kısmı ne olacak arkadaşlar? 15A olacak. Şunun geri kalan kısmını dolduracak. %60'ı dolu ya. Geri kalan kısmı ne? %40'ı. Dolayısıyla ne olacak? Bununla 40x'lik kısım dolmuş olacak. Yani denk olacak birbirine. Dolayısıyla 5 ile sadeleştirirsem 8A eşittir. Pardon, 8x eşittir. Ne olacak? 3A olacak. Buradan x dediğimiz 3K olacak. A dediğimizde 8K olmuş olacak. Tamam. Şekil 2'de ise B taşınabilir şarj cihazının içindeki şarjın tamamı ile X tabletinin kalan kısmı tam olarak doldurulabiliyor. Şimdi arkadaşlar B'nin %1'lik kısmına ben B diyeyim. %10'luk kısmı ne olacak arkadaşlar? Dolayısıyla 10B olacak. Bunun kalan kısmı. Kalan kısmı da arkadaşlar %25 olmaz mı? Evet. X'lik bir kısmı olduğu için arkadaşlar 10B eşittir 25x olmuş olacak. Ben x'i de buradan 3K buldum. X gördüğüm yere 3K yazarsam bu da 75K yapar. 10B 75K ise o zaman bir tane B ne yapacak? 7,5K yapacak. Doğru mudur? Onu da şuraya yazalım.
Devam edelim şimdi. %20'si dolu olan B cihazının içindeki şarjın tamamı ile. Tamam. Dolayısıyla arkadaşlar ne olacak? B %1'lik kısmına biz B demiştik. %20'lik kısmı dolu olacaksa 20 çarpı B olacak. Ben B'nin de 7,5K olduğunu biliyorum. Buradan da 20 çarpı 7,5K ne yapacak arkadaşlar? 150K yapacak. Değil mi? Bunun tamamıyla farklı bir Y tabletinin %75'i tam olarak doldurulabildiğine göre. Şimdi arkadaşlar bir Y tabletinin bak 75 çarpı Y. O zaman bu şekilde ben yazabilirim. Her tarafı 75'e böldüğüm takdirde Y'nin de 2K olduğunu bulduk. Tamam. A cihazıyla tam dolu iken şarjı %0 olan. Bak A cihazı tam dolu iken. Şimdi A cihazı tam dolu iken %1'lik kısmına ben A dedim ya. O zaman ne olacak arkadaşlar? Tam dolu iken 100A olacak. Ben A'yı da 8K olarak buldum. Tam dolu iken bu kadar olacak. Değil mi? Şarjı %0 olan yani boş olan Y tabletlerinden kaç tanesini tam olarak doldurabiliriz? Y tabletlerinden kaç tanesini tam olarak doldurabiliriz diyor. Şimdi arkadaşlar ben tamamını dolduracağım. %100'ünü dolduracağım. Y tabletlerinden dolduracağım. Değil mi? Ben Y'nin de 2K olduğunu bilmiyor muyum? Şöyle hemen şunun yerine 2K yazayım. Ne diyor? Kaç tanesini? Vallahi bilmiyorum. Soru işareti kadarını doldursun. Bak buradan yüzler birbirine götürür. 8K'yı 2K'ya böldüğüm zaman da ne olacak arkadaşlar? Soru işaretini 4 olarak bulmuş olacağız. Doğru cevabımız B şıkkı. Bence bunların hepsi yıldızlıklı arkadaşlar. Hepsine tek tek atmadım. Siz yıldızlayın. Tamam. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.